Arkadaşlar merhaba. Bugün şimdiye kadar gördüğüm en çılgın Mega Şövalye destesiyle kupa kasmayı deneyeceğiz. Destemiz bu şekilde. Küçük Prens'in yerine minyonlar da kullanılıyor. Ben bu desteğiyle çok turnuva kazandım. Hemen başlayalım. Evet, rakibimizi bulduk. Bizden birazcık kupası düşük. Bakalım ne oynuyormuş. Bu destede aslında pek bir mantık yok. Mega Şövalye ile Dev Goblin aslında bir araya gelebilecek kartlar değil. Ama bu saçma metada kim ilk getirdiyse o da çok garip mesela. Kimin aklına gelir ki bu iki kartı bir desteğe almak? Ama yapmışlar, biz de oynayalım. Amacımız yan kartlarla birlikte rakibin kartlarını kullandırtmak. Dev Goblin'e de anında saldırıp kulesini almak. Bakalım taktiğimiz işe yarayacak mı? Hem zehir hem mezar taşı bana mezarlığı hatırlattı. Umarım mezarlıktır. Mezarlığa karşı hem goblinlerimiz hem okçularımız var. Bayağı iyi bir eşleşme aslında. Küçük Prens'i de sayarsak. Şimdi Küçük Prens atarak hemen o yavru ejderi de alacağım oradan. Tamam, bizim prens oradan bayağı çalışacak. Bir de yetenek bastım. Ona zıplar mısın? Zıpladın ama yanlış hedef. Olsun. Yalnız o küçük prens hiç vurmayı kesmeden bizimkini de alacak. Aynen. Olsun, sorun değil. Hızlı bir atak yemeyiz zaten burada. Savunabilirim. Mezar taşını indirmeden dev goblin'e atak yapamam. Balıkçı hallet orayı. Tamam, şöyle dev goblin'le başladım. Arkasını küçük prensle temizlemeye çalışacağım. Eğer tutarsa güzel bir atak çıkartabilirim. Hemen şöyle gönderdim. Tamam, bir yetenek basalım. O da bastı. Tüh, bizim prens gitti. Kasırga yanlış attı ama bizimkinin ana kuleyi açtı. Tüh. O okçular mezar taşını indirirse zehir geldi ama bir tanesi yaşıyor.
What up, future king over here?
Mega Şövalye'yi sağdan göndereceğim. Tamam, mezar taşını aldık. Şöyle destekleyeceğim sol tarafı. Oraya hemen bir alev topu yakışır. Ama yetenek bastı, tüh. Tamam, sağdaki şövalyeyi çekebilseydik keşke. Yanlış attık balıkçıyı. Çek artık onu. Ya hala iskelete bakıyor. Bir atak daha yapalım.
Şövalyesi dönmüş. Mezar taşı o da dönmüş. Bu kadar hızlı dönmesini ben de beklemiyordum. Her neyse mega atalım. Şöyle balıkçıyla prens çekebilir miyiz? Çekemedik. Tamam, güzel bir kasırga, yetenek bastım. Ama pek faydası olmayacak sanki. Alev atalım oraya. Mezarlık geldi. Şöyle tutalım. Kötü bir zehir. Tamam, güzel savunduk. Son bir dakikaya doğru da giriyoruz artık. Kulesine birazcık vursak fena olmaz.
Doing it for the fam.
Şöyle balıkçıyı tersten gönderdim. Mega şövalyeyi soldan atacağım. Çünkü şövalye oradan geldi. Yavruyu oradan atması güzel oldu. Ya da şöyle ortadan atsak daha iyi. Zıpla. Zıpla artık. Çok güzel. Şövalyeyi oraya attı. Hata yaptı şu anda. Aha, yakaladık. Çok güzel oldu bu. O dev goblini nasıl tutacaksın? Saldın mı? Galiba saldı. Evet. İşte tek bir hata maçı bize kazandırdı. O şövalyeyi sağa atarak kaybetmiş oldu. Çok güzel. Hemen bir sonraki maça geçelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bizden bayağı bir kupası yüksek. Yenersek sağlam bir kupa alabiliriz. Bakalım. Ne oynadığını falan da bilmiyorum. İskelet ejderleri varmış. Bu kartı kendi hür iradesiyle kullanan var mı bilmiyorum ama yani böyle bazı turnuva maçlarında hani kart tekrarlanmayan turnuvalarda deniyorum ben de ama normalde kullanmam. Çok iyi bir kart değil bence. Bazı yerlerde iş yapıyor sadece. Havanı varmış. Şöyle bir yoklayalım. Bir deneme yanılma yapalım. Yetenek basabilirim ama birazcık bekleyeceğim. Şövalye. O minyon sürüsü. Hem iskelet ejderi hem minyon sürüsü çok mantıklı kartlar değil. Ama hem öfkemiz hem de alev topumuz olduğu için bir şansımız var diye düşünüyorum. Bakalım. Yine de belli olmaz. Okçuların evrimlisi bayağı işime yarayabilir. Onu güzel kullanmam lazım. Burada madenci atabilir. Hemen şöyle goblin elinde tutuyorum. Evet. Şöyle yapalım. Hem atak yapmış da oluruz. Gayet güzel. Küçük prensi göndersem, evet gönderdim.
Doing it for the
Yani defansı güzel. Yetenek basalım.
Umarım minyon sürüsünde iksiri yoktur. Evet, vuruyoruz. Şöyle öfkeyi de gönderdim. Madenci atamaz herhalde. Yine elimde bekleteyim de sıkıntı olmasın. İyi, güzel. Hasar öne geçtik. Böyle savunmaya devam edersek yakalayabilirim herhalde. Ama full defansta kalamayız çünkü yavaş yavaş vurur. Atak da yapmamız lazım.
Future King over here.
Tamam, Mega ile soldan gidelim. Diğer kartlarıyla sağdan atak yaparız. Şöyle okçuları hemen göndereceğim. Oklar atabilir zaten biliyorum. Tamam, fena değil. Soldaki Mega Şövalye onu alsaydı iyi olurdu ama alamadı. Tamam, zıpla. Şimdi sağdan bir atak da yapılabilir belki. Şöyle sol tarafa bir balıkçı atalım. Öfkeyle orayı yok ya. Goblinleri de var ki. Bak havan bir de oraya attı. Tamam, atmayacağım oraya. Şöyle Mega Şövalye atalım. Aa, orada Goblin falan da var, doğru. Hadi canım, çok vurdular ya. Şöyle gönderdim.
Excuse me, don't you know who I am?
Bir de okçu attım oraya. Gerçi okçuyu keşke sağdan atsaydık. Evet. Kötü oldu. O dev Goblin vurdurmasın onu lütfen. Hadi. Ah be, vurdu. Çok hatalı oynadık. Hasarda da geriye düştük. Şimdi sağdan güzel bir atak yapabilirsem. Ama bana evrimli okçu lazım. Acil. Şöyle öfke. Minyon sürüsünü geçmek de çok zor ki. Hani hızlıca alev topu atsam yine iş yapmaz. Tamam, güzel. O havanı alalım oradan. Hadi çocuklar. Küçük prense bakmıyorlar. Çok iyi. Zıpla artık. Yine ölmedi. Tüh. Üstteki mızraklar şövalye vurduğu için goblinler de ölmedi. Elimize patladı atak.
Excuse me, don't you know who I am?
Tamam, şöyle. Balıkçı ölmedi, harika. Şu prens çalışsın oradan.
Skulls.
Şöyle. Bak tüh. Yine kaybettik onu. Ama artık kuleye gidelim. Öfke. Yok, imkansız ya. Bir bırakmadı gitti.
Son bir atak şansım var gibi ama imkansız da gibi. Şöyle tahmini bir havan. Harika. Alev topu. Öfke. Ölün artık. Hadi dev goblin. Biraz vur. Evet, şu an hasarda öndeyiz. 10 saniye kaldı. Alev topu öfke yapacağım sadece. Madenci oklar vuramazsın diye düşünüyorum. Şöyle balıkçı. Kulemin canı işte bu. Kazandık. Sonunda ya, her şeyi yaptık kuleyi alabilmek için. Sonunda başardık. Güzel de bir kupa alacağız bundan. 39 kupa. Çok iyi, devam edelim. Evet, rakibimizi bulduk. Bakalım. Yine bizden kupası yüksek. Acaba ne oynuyor? Şöyle okçuları bölerek başlayalım. Elimde balıkçım yok, o yüzden Mega Şövalye ile başlayacağım hemen. Küçük Prens'in hakkından o gelir. Bir de arkasını destekleriz belki. Evet. Şöyle göndereceğim.
Excuse me, don't you know who I am?
Zehir geldi. Sen onunla bir zıplar mısın diyeceğim de yok gibi. Zıpla şimdi. Harikasın. Biraz bekleyelim. Aa. Attı karta bak. Felaket. Bir de gülüyor. Kendi hata yaptı. Şu an aslında köprüden de saldırabilirdim ama işte ters bir kartı vardır. Devamında yakalar falan diye riske atmayacağım. Sakin oynayalım. Hemen Küçük Prens'i döndürür diye alev topu tutuyorum. Tamam, öfke atalım. Şöyle bir de alev topu. Yine güzel savundu. Acaba felaketi çıkarttan da atak yapsaydık ön taraftan tersten daha mı iyi olurdu? Birazcık şüpheye düştüm ama maç tekrarına bakacağım videodan sonra. Tamam, yine güzel savunduk sayılır ama hem zehri var hem okları var. Acaba bir de felaketle birlikte oynuyor. Sen tazıya karşı böyle bir anti yapıp da mı girdin anlamadım ama snipe falan denemiş olabilir belki birine. Gerçi bana da bayağı anti ama hani bana denemiş olacağını düşünmüyorum. En azından böyle bir desteğiyle. Felaketi evet geldi. Bir yetenek basacağım burada. Şövalye de geldi zaten. Evet, birazcık kötü bir yetenek oldu. Şöyle okçularla tutabilirim diyecektim. Mezarlık geldi. Mezarlık olabileceğini düşünmemiştim aslında. Tamam. Güzel savunduk.
Şöyle balıkçı atalım. Felakete geçmek çok zor. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. Şöyle tutalım. Tamam. Hızlı bir atak denedi. Öfkeyi de atalım. Hemen bir de goblin. Şöyle önünü destekleyebilsem fena olmaz ama biraz bekleyeceğim. Bir yetenek bastım. Tamam, güzel. Goblinler birazcık vuruyor. Hemen şöyle bir atak deneyelim. Bütün ikisini attı oraya. Bir de buz ruhu attı. Tamam. Artık yakalayabilir miyim? Çek onu. Çok güzel. Okunu tekrardan attı. Bayağı sert çıkarttık. Çok hatalı oynadı. Bak bir de emoji atıyor. İşte toksik oyuncu tanımı budur. Bana toksik diyenlere gelsin. Şöyle mega şövalye atalım. Sen ağlarsan ben de ağlayacağım. Aslında ağlamayacaktım da. İlk emojiyi yandan beni izleyen biri yaptı. O yüzden beni de gaza getirdi. Eğer videoyu da izliyorsan senin yüzünden adama emoji atıyoruz. Ama güzel oldu. Ana kuleyi sanırım açtırdı. Hemen şöyle bir atak deneyelim. Bu saatten sonra ana kuleni açtırsan ne olur? Maçı kaybetmişsin. Bayağı mantıklı. Evet, rakibi de birazcık sinirlendirmiş olabiliriz. Ama bence zevkliydi. Hala devam ediyor. Burada devam eder misin? Yok, tamam. Abartmayalım biz de. Videomuzun da sonuna geldik. Umarım keyif alarak izlediğiniz bir video olmuştur. Şöyle son bir sıralamamıza bakalım. Kaçıncı olmuşuz? 65.yiz. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.